Örneğin birinin hakkına girdik diyelim. Gittik ondan özür diledik. Kapısında yattık, ağladık, sızladık. Adam hakkımı helal etmiyorum diyor. Affetmeye yanaşmıyor, hakkımı helal etmiyorum diyor. Bizim çok fazla yapabilecek bir şeyimiz yok. Bizim yapacağımız iki şey var. Bir, bir zarar vermişsek o zararı tazmin etmek. Yani maddi anlamda ona bir zarar vermişsek e, zararı tazmin etmek. İki, ondan helallik istemek. Diyelim ki adam hakkımı helal etmiyorum diyor. Böyle bir kültürü de yok adamın. Israr ediyor bu konuda. Onu bırakın artık. Çok onunla uğraşmayın. Allah'ı razı etmeye çalışın. Umulur ki Allah sizden razı olursa o kulunu da razı eder. Kıyamet gününde sizi uzlaştırır. Aranızdaki meseleyi sulh eder. Başka türlü çok da uğraşmanın anlamı yok. Ne hata yapmışsanız o hatanın cinsinden salih amel yapın. Yaparken de niyetiniz şu olsun. Ya Rabbi diyeyim, ben bir hata ettim. Hatamı telafi etmek için çabaladım ama kabul etmiyor karşımdaki adam. Benim de yapabileceğim bir şey yok. Ben de seni razı ediyorum. Bu hatamı telafi cinsinden güzel ameller yapıyorum. Umuyorum ki sen kıyamet gününde onu benden razı edersin. Deyin, umulur ki Allah kalpleri yumuşatır. O kişiyi razı eder.